Ethem Bey, acınız çok büyük ki.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Başsavcı vekili, savcılar, bunlar ve bu hakimler Türkiye'yi karanlık bir yere götürüyorlar. Fatih Bey, ben oğlumun geri gelmeyeceğini biliyorum.
Ama adalet yerini bulsun.
Sadece o değil. Türkiye başka bir yere gidiyor. Şimdi burada ismini zikretmek istemiyorum, emin olmadığım bir konu hakkında. Bunların aidiyetleri devlete ve millete değil. Başka sosyal, toplumsal ve dini aidiyetler taşıyorlar. Başka türlü bir insanı parayla bile ikna edemezsiniz böyle bir çılgınlığa.
Edemezsiniz böyle bir şey yapmaya. Hele böyle bir zincirleme.
Böyle bir zincir
Yani bir kişi, iki kişi tamam belki de bütün hakiminden savcısına, polisinden emniyet müdürüne olacak iş değil.
yapamazsınız. Ya Fatih Bey, şimdi ben Yargıtay'daki hakimlerle görüşüyorum. Hala bugün. Efendim İzmir Adliyesi'nde, Ankara Adliyesi'nde, başka yerlerde başsavcılarla, başsavcı vekilleriyle görüşüyorum. Tabloyu görüyorlar, saçlarını başlarını yoluyorlar.
Hakikaten yolunur ama.
Yoluyorlar. Şimdi ben buradan bütün hukuk camiasına, Adalet Bakanlığı mensuplarına sesleniyorum. Ya Türkiye elden gidiyor. Neşter atın bu kanlı yapıya.
Ya bu size olur, öbürüne olur ya. Herkese bu olabilir yani.
Hiçbirinizin can güvenliği yok.
Yok. Mal güvenliği yok.
Mal güvenliğiniz yok. Hadi malı yerine koydunuz. Can güvenliğiniz yok.
Hiç yok.
Sevdiğiniz hiç kimseyi koruyacak durumda değilsiniz.
Değilsiniz.
Ha, ölüm kaçınılmaz bir olgu. Ama bu olgu ne surette olursa olsun bunun doğal olmayan bir biçimde gerçekleşmesi halinde müsebbipleri hakkında hukuk yolları açık olmalı.
Lazım. Hesap veriyor olmak lazım.
Hesap verilebilir. Şu anda Türkiye'de hiç kimse cinayet işlemekten korkmuyor.
Maalesef öyle.
Hiç kimse hukuktan, kanundan, yasadan korkmuyor. Yakalansa dahi En fazla, en fazla 3-5 ay sonra dışarı çıkacağını biliyor.
Çünkü adamını bulduğun zaman cinayet bile karartılıyor.
Hepsi. Ben de diyorum ki ilk defa Türkiye'de tüm delilleriyle birlikte bir organize suç şebekesi, organize suç örgütü yakalandı.
Yargı içindeki bir örgüt yakalandı, ortaya çıktı,
Bakın ben buraya projektörü tuttum. Gözünüzü açın. Bunu görün ve Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Adalet Bakanı, Sayın İçişleri Bakanı, HSK Başkanlığı'nın saygıdeğer üyeleri buraya neşter atın. Bu benim değil, bundan sonra sizin başınıza gelecek felaketleri önleyecek. Ülkenin başına gelecek felaketleri önleyecek. Bunu bir vesile kılın. Arınma vesilesi ve temizleyin bunları.
Türkiye'de o kadar çok kötü olay, o kadar fena olaylar oluyor ki ve ülkede çürümüşlük o kadar had safhada ki bazı şeyleri hatırlamakta zorluk çekiyoruz. Siz hatırlattınız, sağ olun. İzmir'de işlenmiş bir cinayetten bahsediyoruz. Gencecik bir çocuk İzmir'de, Narlıdere'de evlerine yakın sayılabilecek bir yerde ölü olarak bulundu ve bir inşaatın en üst katından atlayarak intihar ettiği iddia edildi. Ancak gerek adli tıp raporu gerek diğer bütün bulgular böyle bir intiharın söz konusu olmadığını ve gencin öldürüldüğünü işaret ediyordu. Ancak olay sürekli olarak bir örtbas edilme çabası içerisindeydi ve 5 yıldır aydınlatılmadı ve o çocuğun hayatını kaybeden o delikanlının babası bugün bizimle beraber emekli Tümgeneral Ethem Büyükışık. Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Sizi burada general sıfatınızla değil, baba sıfatınızla ve hak arayan, oğlunun katili arayan bir baba sıfatınızla konuk ediyoruz.
Baba olarak.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Sizler sağ olun.
Allah kimseye böyle bir acı da yaşatmasın bir daha ama.
Araştırıyoruz falan diyorlardı. 2,5 sene boyunca hiçbir şey yapmamışlar. Hiç kimseye tek bir soru sormamışlar ve soruşturma yapmadık diye elimizde şimdi ifadeleri var. Herkes suçunu itiraf etti Fatih Bey. Biz o cinayeti araştırmadık, soruşturmadık, delilleri toplamadık diye hepsinin ifadesi elimizde ve savcıya hepsi bunu itiraf ettiler. Ve
Peki bunlar hakkında bir işlem, bir soruşturma, bir görevi suistimal davası
var. Ben o tabii delilleri ele geçirmek için 3 sene sabırla sabrettim. Sonra bütün delilleri topladıktan sonra 3.
topladınız hepsini.
yılın sonunda savcı için HSK'ya, polisler için hem Emniyet Genel Müdürlüğü'ne hem de Başsavcılığa, adli idare ayrı ayrı Efendim katiller için zaten yürüyen soruşturmalar vardı. Onlarla ilgili ilave taleplerimiz.
Katil zanlıları kim sizce peki? Bir fikriniz var mı onunla ilgili?
Bence ya şirket sahibinin oğlu olan Taylan Tanyer, çünkü gece orada ve bu şahıs aynı zamanda gündüz olay günü, olay yerinde polislerle birlikte bazı konuşmasından korkulan tanıkları ve şüphelileri olay yerinden kaçıran polislerle birlikte de hareket etmiş.
Peki o gün orada olan işçilerin kimlikleri belli mi?
Belli. İlk önce 2,5 sene boyunca hiç kimsenin kimliği belli değildi. Sadece 5 kişinin ifadesi alınmış. Onu da şöyle yapmışlar. Olay yerinde savcı normalde herkesin ifadesini alması lazım polisle birlikte. Orada 3 kişinin ifadesi alınmış. Kalanları bir otobüse, minibüse doldurmuşlar.
Götürmüş.
10 kilometre öteye götürmüşler. Sonra onların içinden 2 tanesinin ifadesini almışlar. Diğerlerinin ifadesini almadan evlerinize kaçın gidin, gözükmeyin ortada demişler. Ve bunların hepsini çıkarttık ortaya.
Ve bu kişiler artık belli isimleri. Peki bunlar arasında tanıklık etmek isteyen var mı?
Belli. Hayır. Mafyatik bir yapı. Herkes hem polisten korkuyor, hem inşaat şirketinin sahibinden korkuyor.
Patrondan korkuyor.
Ve bu adamlar o gün bütün delilleri karartıp bütün tanıkları susturmuşlar.
Şunu merak ediyorum Ethem Bey. Niye öldürsünler? Yani cinayet olduğu çok açık sizin anlattığınızdan, benim gördüğüm fotoğraflardan, şimdi izleyicilerin göreceği fotoğraflardan ve raporlardan bunun cinayet olduğuna da en ufak bir kuşku yok.
Tabii. Evet.
Benim anlamadığım niye öldürsünler? Yani inşaat şirketinin sahibi veya orada çalışanlar. Oğlunuzla aralarında bir husumet, geçmişten kalan bir şey, bir kavga, bir olay var mı? Niye öldürmüşler?
Hiçbir husumet yok. Aramızda hiçbir kavga yok. Birbirimizi tanımayız. Ne onlar bizi tanır, ne biz onları tanırız. Oğlum zaten öldürülmeden yaklaşık olarak 10-11 ay önce yurt dışında eğitimden gelmişti. Ondan önce de 3 yıl yurt dışında eğitimdeydi. Dolayısıyla Oklahoma Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler yüksek lisansını şeref derecesiyle bitirdi.
Ne eğitimi dedi? Ha, üniversitede.
Sonra da Rusya üzerine çalışacaktı. Beyaz Rusya'da Minsk Devlet Üniversitesi'nde akademik Rusça eğitim de aldı. Ortaokulu zaten Belçika'da bitirmişti.
Ataşe miydiniz?
Ben yaklaşık 10 sene diplomat olarak NATO görevlerinde bulundum. Ve dolayısıyla Dorukhan da eğitim hayatının önemli bölümünü yurt dışında geçirdi.
Yurt dışında yaptım.
Dolayısıyla çocuk 3 dil bilen, ondan sonra yüksek lisansını yapmış, 2 üniversite bitirmiş bir delikanlıydı ve işi de hazırdı. İşi de hazırdı. 2 ayrı iş teklifi almıştı son dönemde. O hafta içinde Moskova'ya irtibat ofisi açmaya gideceklerdi.
Sonuç olarak bizi tanımazlar. Biz de onları tanımayız. Neden öldürdüler? Çocuk orada 38-40 dakika yürüyünce ve kim olduğunu da bilmeyince bir de 06 plaka çağırıyorlar büyük ihtimalle.
Büyük bıçak.
Sen ne dolaşıyorsun burada dediler. Sadece ve sadece korkutmak için vurmuşlar.
Ne geziyorsun? Ne geziyorsun lan burada?
Evet.
O da büyük ihtimalle dedi ki size mi soracağım burada gezerken?
Deme. <laughs> Şimdi bana da söylese aynı şeyi söylerim.
Yani bana deseler öyle derim yani.
Ama bu çocuk
Dorukhan bizim gibi değil. Bizden de kibar.
bizim gibi değil.
Kibar efendi.
Annesi gibi. Annesi dünyanın en munis, en iyi huylu, en yumuşak, en mutedil kadınıdır. Ve Tanrı'nın bana gökten böyle indirdiği bir melektir Dorukhan'ın annesi.
O da annesi gibi.
Oğlu da annesi gibidir ve bir melektir. Ben şimdi size
Yani ona deseler ki ne geziyorsun burada? Pardon abi bir daha gezmem der gider.
özür diler ve hemen bölgeyi terk eder. Ayrıca çocuğun mesela banka hesaplarını açık kapatıyoruz ya, herkes babasının mirasını aldığı zaman veraset ilam çıkartır, işlemlerini yapar. Biz de oğlumuzun yaptık. Gittik banka hesaplarına işte her ay bir harçlık yatırıyoruz işe başlayana kadar. Eğitim hayatı boyunca ama bir memurun çocuğuna vereceği kadar.
Verebileceği kadar.
İçinden bir kuruş kendisine ayırmadan tamamıyla öğrenci okutmuş.
Öğrenciyken öğrenci okutmuş.
Öğrenciyken Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde, İstanbul Üniversitesi Vakfı'nda öğrenci okutmuş. Yolda gördüğü her dilenen çocuğu, yardım isteyen çocuğu götürüp karnını doyurur, oyuncaklarını alır verir. Şimdi içeride fotoğraflar var. Arabanın arkası ağzına kadar oyuncak ve kitap doldur. Onların hepsi kırmızı ışıkta durduğu zaman para vermez. Dilendirip elinden alıyorlar diye oyuncak ve kitap verir.
Oyuncak verir.
Gene ben mesela 2 yılda bir kan verirdim. O da işte meslek icabı askerlerimizle birlikte. Hayatım boyunca hep öyle yaptım. Hiç aklıma gelmedi ki ya bu daha da sık verebiliriz.
Verilebilir.
Ama bu çocuk öyle değildi. Bu melekti.
6 ayda bir kan vermiş.
Hayır.
3 ayda bir.
Hayır.
Aa.
2018 yılının Ocak ayından öldürülmeden 6 gün öncesine kadar her ay lösemili çocuklar için trombosit ve tam kan vermiş.
Tabii meleği öldürmüşler.
Böyle bir çocuk. Yani Tanrı'nın bize bir lütfuydu. Ve biz o çocukla tam 26 yıl 74 gün cennette yaşadık. Böyle bir çocuktu. O nedenle bizim hayatımıza onur ve gurur kattı, mutluluk kattı ve ben
Bildiğim kadarıyla bir önceki Adalet Bakanı da sizin bu yakarışlarınıza ve bu bir cinayettir dedi.
evet cinayet dedi. Görür görmez dayanamadı zaten, kapatın hemen dedi.
Bir de beceriksizler.
Lime lime
Hem sahtekarlar, hem aşağılıklar, hem beceriksizler.
hem beceriksizler. Yani bu kadar iş şirazesinden çıkmış.
Ve buna rağmen savcı konuyu örtbas ediyor, hakim de sizin itirazınızı dinlemiyor.
Savcı, başsavcı vekili, başsavcı vekili, savcı ve şimdi itiraz reddeden suç ceza hakimi Bunlar ruhlarını şeytana satmışlar diyorum ben. Bunu göre göre, bile bile yalan beyanda bulunur mu? Ben özel kuvvetler personeliyim, komandoyum ve ömrüm boyunca dünyanın birçok yerinde savaştım. Ve bu işleri, yani parmak izidir, odur budur, bizim klasik askeri görevlerin dışındaki tüm görevleri de yapacak şekilde eğitilip hayatına da bunu tatbik eden bir insanım. Muharebe meydanında ya da başka görevlerde. Bunları bilen adamım. 13 ay boyunca, bir yıl bir ay boyunca saklıyor. Bütün izleri yok ediyor.
Her şey kayboluyor.
Ondan sonra 13 ay sonra benim baskımla gönderiyor. Tabii genetik izlere cevap vermedi.
Artık geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Peki komutanım, şimdi Ethem Bey, şunu gördüm ben dosyayı incelerken. Bu söylediklerinizin tamamı %100 doğru ve Türkiye'nin ne yazık ki hali pür melalini çok iyi anlattınız. Yani bugün adamını bulduğunuz zaman işleyip de kurtulamayacağınız suç yok gibi bir inanç oluştu toplumda.
Yok. Evet.
Belki öyle belki öyle değil, onu bilmiyorum ama inanç bu yönde. Herkes böyle görüyor.
Fatih Bey öyle. Ben söylüyorum. Eğer soracak bir savcı varsa sen niye sorsun, böyle dedin diye gelsinler bana sorsunlar.
Gelsin sorsun.
Ben onlara neden olduğunu anlatırım. 2,5 saat çocuğun ağlamasını ve can çekişmesini seyretmişler.
Can çekişti orada.
Şimdi ben soruyorum buradan. Sayın Cumhurbaşkanımıza soruyorum. Sayın Adalet Bakanı'na soruyorum. Sayın İçişleri Bakanı'na soruyorum. Sayın HSK üyelerine soruyorum. Hakimler Savcılar Kurulu üyelerine. Sizin başınıza gelen, benim başıma gelen felaket sizin başınıza gelseydi bu acıya 5,5 sene dayanır mıydınız?
Ve gelseydi
Ben çok iyi biliyorum. Hiçbir baba değil 5,5 sene, 5,5 dakika dayanamazdı. Türkiye'yi ayağa kaldırırlardı. Ya ben devletim zarar görmesin dedim. Ben dedim bu ülkenin kurumları zarar görmesin. Kan kustum. 5,5 sene boyunca her gün oğlumun otopsi fotoğraflarını, her gün oğlumun olay yeri fotoğraflarını izleyerek 5,5 sene geçirdim ve hala geçirmeye devam ediyorum. El vicdan. Bu zulmü daha fazla devam ettirmeyin. Buna el koyun ve artık bu sorunu çözün. Benim talebim bu. Yemin ediyorum onlardan adaletten başka bir şey talep etmiyorum. Ve şunu da biliyorum. Bugünkü yasalarla katili de, o işkenceyi yapanları da, delilleri saklayan suç ortakları da bugün hemen yargılanmaya başlasalar 6 ay sonra sonuçlansa bunların %90'ı hiç içeride yatmayacak.
suç ortakları da 3-5 kere çektiler.
Kalan da en fazla 1-2 sene içinde dışarıda.
3 sene 5 sene sonra çektiler.
Ama ona da razıyım.
Yeter ki gerçek ortaya çıksın.
Gerçek ortaya çıksın artık.
Peki annesi ne yaptı bütün bu arada?
Anne paramparça. Zaten çok Munis, çok mutedil, çok böyle insancıl, iyiliksever, muhteşem bir kadındır. Benim tabiatımın tam tersine. Zaten Allah dağına göre kar veriyor. Beni de başkası çekmezdi. O çekti. Onun 16 yılında ben karımdan ve oğlumdan ayrı yaşamıştım. O çocuğu tek başına büyüttü.
Büyüttü.
Hem annelik yaptı hem babalık yaptı. Bugün en büyük üzüntüm odur. O yükü karımın üzerine devletim ve milletim için bıraktığımda bu kadar büyük bir haksızlıkla karşılaşacağını hiç tahmin etmemiştim. Belki sonra telafi ederiz bunu demiştim. Ama maalesef paramparça oldu. Bundan sonra dedim, Dorukhan'ın bizden beklentisi ağlayan, çırpınan bir anne baba olmak değil. Belki bizim sayemizde bugüne kadar bu gücü olup da bu sahtekarlıkları, bu cinayetleri ortaya çıkartamayan ailelerin çocuklarına da derman olacağımız bir işe giriştik dedim. Onun bizden beklentisi soğukkanlı bir şekilde bu mücadeleyi sürdürmemizdir dedim.
Bu işi çözmek.
Senden de dedim bir tek şey istiyorum. Sağlığına dikkat et ve soğukkanlı ol dedim. O da oğlum gibi benim başıma gelen en güzel şeylerden biridir. Ona minnettarım her şey için.
Ethem Bey, acınız çok büyük. Bir babanın yaşaması gereken bir acı.
Evet.
Bir annenin. Ben size sabrınız için kutluyorum.
Sağ ol.
Kutluyorum sabrınız için.
Sağ ol.
Çabalarınız için de kutluyorum.
Sağ ol.
Soğukkanlılığınızı koruduğunuz için de kutluyorum.
Sağ ol.
Koruyabilir miydim bilmiyorum.
Her baba yapar Fatih Bey. Hele sizin gibi sizi yakından takip eden bir izleyiciyim. Sizin gibi bir baba en az benimki kadar sonuç üretirdi. Siz benden daha iyi yapardınız.
Zannetmiyorum. Değerli memleketin ne halde olduğunu bilmek lazım.